Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Esila'ya değişik bir etkinlik aldım. Böyle keçeli e, ipi var ve çok güvenli bir plastik iğnesi var. Tamamen el becerisi geliştirmesiyle alakalı çok tatlı, sevimli bir şey yapacağız. Şimdi içlerinden birini seç anneciğim. Bak ördek var galiba burada. Şu mor olan ne? Bu ne? Bir ayıcık galiba. Onu mu seçtin? Tavşan. Tavşanı seçti. Aç aşkım. <clears throat> Evet, içinden ip çıktı.
Yumuşacıkmış.
İpi böyle biz doladık iki kat halinde. Tavşan figürümüz, bir de yapışkanları çıktı içinden. Çok tatlı bir şey olacak. Alttan başlanacakmış aşkım. Alttan başla. Önce alttan, alttan. Bunu çevir alttan. İlkine iğneyi sok. Heh, çek şimdi iğneyi. Çek, çek, çek. Ay çok tatlı. Bu tamamen böyle, onu tamamen çekeceksin. Çek tamamen. <clears throat> Çek tamamen. Hayır hayır, onu, onu çıkart. Bunu çek tamamen. Bak orada hiç ip kalmayacak. Evet. En bir sonraki düğme. Evet, oradan sok aşkım. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Aferin sana. Aferin. Biraz daha çek. Şuraya sıkışmış. Sıkışmış. Çek biraz daha. Çek. Çek. Evet, çok güzel bak. Tamam, işte şimdi anladın. Şimdi bu taraftakine. Şimdi bu taraftakine. Hı, evet, çok güzel. Çek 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 çek. E nasıl buldun Esila? Yumuşacık değil mi ipleri?
Hı hı.
Nasıl bir şey olacak acaba sonunda? Çok merak ettim. Evet bebeğim. Sonra alttan sokacaksın. Alttan. Evet.
Arkadaşlar bakın böyle yapacağız.
Evet.
Gördünüz mü?
Gerçekten çok güzel yapıyorsun bebeğim.
Ay.
Evet. Biz biraz fazla gerdirmişiz bunu. Alttan toplandı ama ilk defa yapıyoruz. Tabii ki bizim de hatalarımız <laughs> olabilir. Biraz böyle daha bir sonrakini daha da güzel <laughs> yapacağız inşallah. Devam ediyoruz. Devam ediyorum bebeğim. Şimdi tamamen yaptık. Biz de biraz gerildi bizimkisi ama çok tatlış bir şey oldu. Şimdi üstüne konulan yapışkanları yapıştıracağız. Onlar yanakları.
Ne kadar böyle.
Öbür tarafını alacaksın anneciğim. Yapışkanlı yerine yapıştıracaksın. Tamam, bırak onu. Sadece yapışkanını yapıştır. Tamam, neyse sen devam et. Önce dişini tak. Evet, o bir yana. Hı. İstediğin tarafa yapıştır. Hı. Hı. Diğer tarafına. Evet. O burnu. Burunu da yapıştır. Oy, çok da sevimli. Tamam. Sen o kalsın, orada kalsın. Çok ince işçiliğe girdin Esila. Vallahi bravo kızıma. Heh, o siyahlar gözleri. Siyahı siyahı takacaksın. Hı. Evet. Diğer siyahını da tak. Nasıl gidiyor sence Esila? Nasıl beğendin bu etkinliğini? Diğer dişini de tak bebeğim. Şurada bak dişi. Hı. Hı. Vallahi aferin. Bakayım. Çevir bana. Ay çok tatlı oldu Esila. Çok sevimli yaptın anneciğim. Nasıl, güzel miydi sence bu etkinliğin?
Çok güzeldi ve acayip güzeldi.
<laughs> Acayip güzeldi. Beğen, eğlendin mi yaparken?
Evet, çok eğlendim.
beş yaş için bir tık biraz zordu. Ben biraz yardım etmek zorunda kaldım arkadaşlar. Ama Esila ben yardım ettikten sonra tabii tabii düğüm atmak gerekiyor. Ondan sonra onu oradan çekmek etmek gerekiyor. Ama Esila ondan sonrasını mükemmel yaptı. Onlar gayet güzeldi. Yapışkanlarını da yapıştırdık. Ver bebeğim görsün arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Hoşça kal de anneciğim arkadaşlarına.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Videomuzun sonuna geldik.
Hoşça kalın.